I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow.
Merhaba arkadaşlar, Dosta Gider kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Ee, çekimden önce tekrardan hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, abone butonu sağ alt köşede, oradan yapabilirsiniz. Ee, ayrıca zili de tıklarsanız bir, bir sonraki videoları da haberdar olursunuz. Ee, hemen araca dönelim. Bugün çekeceğimiz araç iki bin sekiz model Kia Cerato. Arkadaşlar bugün çekeceğimiz araç dediğim gibi Kia Cerato. Ee, iki bin sekiz model bir araç bu. Zamanında çok satmış, çok beğenilmiş bir araçtı. Bu araçta bir altı dizel e, bir motora sahip. E, bu dizel ünite aracı yüz on beş beygir e, ve iki yüz elli beş Newton metrede bir tork kazandırıyor. Hemen şöyle dışından bir tasarımına başlayalım. Farlar şu şekilde, içerisinde herhangi bir karartma ve mercek bulunmayan e, köşeli bir far tasarımına sahip. Orta kısma doğru geldiğimizde e, ortada bir Kia logosu, etrafında e, bolca kullanılmış kromajları görüyoruz. Alt kısımda bir havalandırma ızgarası, sol tarafta sağ tarafta yine bir sis farı bizi karşılıyor. Kaputun üstüne baktığımızda farlardan başlayıp yukarıya doğru ilerleyen bir kaput çizgisi var. Başka da bir ışık şey ışık efekti bir çizgi görünmüyor. Ee, su fıskiyelerimiz şu şekilde kaput üzerinde, silecekler saklanmaya çalışılmamış, ulu orta, ulu orta duruyor. Ee, şöyle çamurlukların üstünde hafiften kabartmalar var böyle. Çamurluğun ön tampondan başlayıp böyle çamurun üstünden giden e, camlarda biten bir çizgi. Sonra yine çamurluğun üstünden başlayıp böyle arka stoplara kadar uzanan da bir omuz çizgisi var. Yan taraflarda şu şekilde e, kromajlar falan kullanılmış. Marşpiyerlerimiz şu şekilde ayrı gibi dursa da birleşik bir marşpiyer bunlar. Sinyal lambalarımız çamurluk üzerinde, e, aynalar gövde renginde, kapı kolları yine gövde renginde e, tasarlanmış. Araçta iki yüz beş elli beş on altı sonradan takılma bir jant var arkadaşlar. Jant lastik kombinasyonu var. Şöyle arka tasarımına doğru gidelim.
Arka tasarımımız da bu şekilde gayet e, hani köşeli, e, çok fazla böyle alengirinli de, dediğimiz tipten değil, yani çok fazla detayı olmayan şöyle bir stop lambamız var arkadaşlar. Yine üç D efekti var içerisinde. Sonradan takılma park sensörü tampon üzerinde. Yine alt kısımda e, sis, arka sis farlarımız görünüyor. Sonradan takılma bir çift çekiş egzozumuz var. Bu araç bu arada e, Cerato'nun L X paketi, yani boş paketi diye geçen paket. E, sol tarafta Cerato yazımız, ortada yine Kia, sağ tarafta yine paket ismi olan L X yazısı görünüyor. E, bagaj kapağı üzerinde plakamız yer alıyor. Arka tasarımımız da bu şekilde. Arada bin iki yüz seksen altı e, kilogram bir ağırlığı var bu aracın. Hemen şöyle bagajımıza bakalım. Bagajımız şuradaki anahtar yuvası ve içeriden buton yardımıyla açılıyor. Şu şekilde tuşumuza basıp bagajı açabiliyoruz. Şöyle bagajımızı açalım. üç yüz kırk beş litre bir bagaj hacmine sahip bu araç. Ee, şöyle içerisi kaplı, sağında solunda ufak tefek girintiler, çıkıntılar var. Ee, çok büyükçe bir bagaj değil, çok küçük de bir bagaj sayılmaz, onu söyleyebiliriz. Ee, şu şekilde göstereyim. Yükleme eşiği beş parmak kadar karış değil, beş parmak kadar bir yükleme eşiği var. Çok yüksek değil, bu güzel. Ee, ama şöyle bir yapı yok maalesef. Şu şekilde bagajı kapandığında bagaj alanını öldüren, bagaj alanından çalan e, eski tip e, sisteme sahip. Bagaj üzerinde şu şekilde bir kaplamamız var. Bakalım herhangi bir tutamak var mı? Maalesef üzerinde herhangi bir tutamak bulunmuyor. Şurada girinti var ama orası bir işe yaramaz. Şu şekilde üzerinden tutup bagajımızı örtebiliyoruz. Hemen kapılara devam edelim yine her zamanki gibi. E, kapı hissiyatları güzel, onu söyleyebilirim. Buralarda yumuşak malzeme kullanılmış, hissi de güzel, gayet de e, hala yapısını koruyan güzel bir malzeme bu. E, çok gri, hani şey böyle hafiften e, siyah değil de gri renkte bunlar, güzel yani. E, şuralarda bir kumaş malzeme kullanılmış, hafiften yumuşak bunun altı da. Şurada yine kolumuzu dayadığımız kısımlarda deri ve yumuşak malzeme kullanılmış. Arka tarafta herhangi bir cep yok. Arka taraftaki zaten e, cam açma butonları da e, kolları da manuel arkadaşlar. Burada da kapı kollarında herhangi bir kromaj falan kullanılmış. Arka tasarımda bu şekilde. Ön tarafa bakalım bir de. Buralar yine e, yumuşak malzemeyle kaplı arkadaşlar. Burada yine bir kumaş malzeme var. Burada kolumu dayadığım alanlarda bir deri malzeme kullanılmış. Şu şekilde deformasyonlar başlamış. Bu araçta bu araç dediğim gibi iki bin sekiz model. Sol ön şoför tarafı e, full auto şeklinde çalışıyor. Yan aynaların elektrik ayarları burada. E, yeterli seviyede diyebileceğim bir cep var. Yani çok büyük değil ama yine yeterli. Kapılarda ayrıca şöyle ışıklandırmamız da var.
İç tasarımımız da şu şekilde. Arkadan çekimlerde görünmediği için burayı ayrıca anlatayım. Şurada e, sis farımızın düğmesi, şurada far yükseklik ayarımız, burada yine bagaj açma tuşumuz bulunuyor. Şurada şöyle küçük bir cep var. Şurası nedir bakalım? Büyük bir ihtimal sigorta kapağı. Evet, burası sigorta kapağı. İç tasarımda ön tarafta bu şekilde. Evet arkadaşlar, Cerato'nun arka kısmındayım. Arka tarafındayım. Arka yaşam alanını anlatmaya çalışacağım size. Ee, ben önde rahat otururken benim boyum bir seksen üç, şu şekilde, yani bir parmak falan, iki parmak, bir parmak bir diz mesafesi var. Baş mesafesi yeterli seviyede, dört parmağa yakın bir baş mesafesi var. E, toplamda üç adet el tutamağımız yer alıyor. Emniyet kemerlerimiz ayarlı. E, araçta iç döşemeler açık gri renkte kullanılmış. Aracın içerisini ferah gösteriyor. Onu gösterebiliriz. Böyle ayrı şu şekilde bir tas şey de var. E, bir ne diyelim desen var. E, alt kısmına yine devam edelim. Koltuğun arkasında herhangi bir cep, herhangi bir gazetelik bulunmuyor. Şurada küçük bir alan var. Böyle içerisine bir şeyler sığdırılabilir. Şurada bir küllüğümüz yer alıyor. Şaft tünelimiz bu araçta var ee, ama çok yüksek değil. Kalınlığı biraz var ama onu söyleyebilirim. Koltukta herhangi bir e, kolçak yok. üç e, tane kafa başlığımız yer alıyor arka tarafta. E, emniyet kemerlerinin detaylarını göstereyim. Bunlar da yine açık gri renkte. Bu güzel düşünülmüş. Dünkü araçta, çektiğimiz araçta mesela onlar siyahtı. Benim gözüme batmıştı. E, aydınlatma sadece arka taraf, yani orta kısımda bulunuyor. Şurada bir aydınlatmamız var. Ön tarafta herhangi bir aydınlatma görünmüyor. E, yani bu alan bineceğim alanda gösteriyor bu yeterli seviyede ama ön tarafta olması iyi olurdu. Arka tarafta detaylar bu şekilde, bir de ön tarafa bakalım. Evet arkadaşlar, Cerato'nun ön tarafına geçtim. Şimdi aracı incelemeye çalışalım. Sol tarafta yan camların busunu açmak için bir menfez, onun altında benim için olan bir menfez yer alıyor. Sol kısmı zaten anlatmıştım. Şurada kullanılan malzeme yumuşak. E, kapılardaki malzeme de yumuşaktı gayet. Bunlar güzel. Onlar artı detay olarak söyleyebiliriz. Göstergelerimiz bu şekilde. E, aydınlatması yeşil yeşil yanıyor. E, şöyle göstereyim, hatta biraz tozlu. E, sol tarafta devir saatimiz, orta kısımda hız göstergemiz yer alıyor. Onun sağında üst kısımda e, hararet göstergesi, alt kısımda ise yakıt göstergesi var. E, rakamlar falan böyle açık seçik, gayet görünür şekilde onun e, hani yeterli seviyede diyebilirim. Çok göze hitap etmiyor ama yeterli seviyede. Direksiyonumuz büyükçe bir direksiyon, çok küçük bir direksiyon değil, onu söyleyebilirim. Dört kollu e, eski Kia'larda alışkın olduğumuz direksiyona sahip bu araç. E, her, üzerinde herhangi bir e, tuş falan bulunmuyor maalesef. Sileceklerim, şey, farlarımıza bakalım. Far sensörü ve silecek sensörümüz maalesef bu araçta yok. Yine e, karartmalı iç dikiz aynası da yok bu araçta. Bu arada bu araç dediğim gibi L X paket, boş paket diye geçen paket. Yani e, şu orta kısma gelelim. Şurada bir saatimiz var. Eski Casio saatlere benziyor. E, şurada bir e, hava menfezi var. E, sağda solda iki tane. Alt kısımda sonradan takılma bir ünite. Şurada da küçük bir e, alan yer alıyor. Eldivenlik olarak geçiyordu eskiden buralar. Ee, şurada yol bilgisayarının tuşu, trip tuşu var. Şurada bir e, dörtlü Flaşörün düğmesi yer alıyor. Bunun konumu falan güzel, yeterli. Şurada boş bir düğmemiz var. E, otomatik olmayan bir klima da burada bizi karşılıyor. Şurada e, küllüğümüz ve çakmaklığımız var. Şu alt alanda bir boşluk var. Buraya bir şeyler koyulabilir. Hatta vitesimizi şöyle alalım. Şuraya da aynı şekilde bir şeyler koyulabilir. E, vitesin etrafında herhangi bir kuramaç falan maalesef yok. Körüğün etrafında. Bunlar ama deri bir malzeme, onu söyleyebilirim. beş ileri bir şanzımanımız var bu araçta. Manuel bir şanzıman bu. E, üzerinde gri detaylar, detaylar falan da var. Güzel görünüyor. Orta kısımda iki tane şurada bardaklığımız yer alıyor. Bunlar güzel, konumu falan güzel, kullanması e, hani güzel, onu söyleyebilirim. Şu şekilde bir kolçağımız var. İçerisinde altında bir kaplamamız var. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Ayrıca bunun içerisinde bir tane on iki volt girişimiz de var. Şu şekilde üstte de bir ruhsatlık alanımız yer alıyor. Bunun alt tarafında yine bir kaplaması var arkadaşlar. İleri geri fonksiyonu var mı ona bakalım. Maalesef bunun ileri geri gitmiyor. Veya bu araçla ilgili bir sıkıntı da olabilir, onu bilmiyorum. E, kilitli bir torpidomuz var arkadaşlar burada. E, şu şekilde bir torpido bu. Amortisörlü bir yapı yok. Pat diye açılıyor bu şekilde. İçerisinde herhangi bir kaplaması maalesef yok. Çok da büyük sayılmaz. Bu torpido çok büyük diyemem. Üst taraflara geçelim. Şurada e, kapaklı ve aydınlatmasız bir güneşlik bizi karşılıyor. Sol tarafta yine kapaklı ve aydınlatmasız bir güneşlik bizi karşıladı. Herhangi bir e, dediğim gibi karan iç dikiz, otomatik karan iç dikiz aynası da bunda yok. Sol taraftaki ekranda zaten sonradan takılma park sensörünün ekranı. Aracın iç detayları bu şekilde. Kameralarımızı bağlayalım, bir sürüşe geçelim. Merhaba arkadaşlar, Cerato'nun sürüşüne geçtik. Ee, ilk izlenimler olarak e, en başta belirtmem gereken amortisörler gerçekten sert. Ee, sessiz çalışıyor ama sert çalışıyor, yani sert bayağı. Böyle ufak tefek kasislerde bile hissediyorsunuz böyle bir. Onu söyleyebilirim. Ee, şimdi zaten motorla ilgili falan bir bilgiler de veririz, hisleri falan anlatırız ama ilk izlenimleri e, güzel dakikalar bizi bekliyor gibi geldi bana ama bilmiyorum. Bakacağız bakalım. Aracın içerisinde kullanılan malzemeler dediğim gibi gri renkte, açık gri renkte. Ee, hani şu üst taraftaki siyah parçalar bile, normalde siyah görmeye alıştığımız parçalar bile yine e, gri renkte olduğu için böyle aracın içerisi gayet ferah, gayet güzel, güzel hissettiriyor, onu söyleyebilirim.
Şöyle biraz basıp bakayım dedim. Motor sesi geliyor ama çok rahatsız edici seviyede gelmiyor. Onu söyleyebilirim.
Kötü değil değil mi? Motor sesi kötü değil yani.
Kötü değil.
Ses geliyor ama bazı motorlardan hoşlanmazsın ya, bu öyle değil.
Kötü değil. Rahatsız edici seviyede değil.
Motor sesi gayet güzel.
yüz kilometre hızlardayım şu anda. Ee, rüzgar sesini yeni yeni gelmeye başladı. Ee, onu söyleyebilirim. Ee, yakıt fabrika verilerine göre abi altı buçuk yedi litre civarı falan, e, ortalamayı söylüyorum zaten. E, şehir içine pek girmiyorum. Zaten Bolu'da fazla şehir içi denebilecek bir şey yok. altı buçuk civarı diyebiliriz bu araç için normal seviyesini. E, yeterli mi? Yani çok cimri bir motor, acayip az yakıyor, kokluyor diyeceğimiz bir motor değil tabii bu. Özellikle dün araç, sadece dün incelediğimiz, e, neydi o?
Elantra.
Elantra beni bir şaşırtmıştı. Yani benzinli olmasına rağmen altı nokta dokuz gibi bir değer gösteriyordu. İlk defa zaten uzak doğu araçlarında onu da gördüm. Hem fabrika verisini tutturmuş hem de gerçekten az yakmış bir araç benzinliğe göre. Ama, e, genelde zaten uzak doğu araçları, sen de zaten buna hakimsin abi. Uzak doğu aracı kullanıyorsun. Genelde fabrika verilerinin bir tık üstünü yakıyor bu araçlar. Hani biz mi beceremedik bilmiyorum ama herhangi bir anlık ortalama falan da bu göremedik biz yol bilgisayarı ekranında. Çok bilgi yok zaten. Küçücük bir ekranı var. Casio saat gibi. O yüzden
Kalan yakıt göstergesiyle şu yakıtla şu ana kadar yaptığın menzili gösteriyor. Onun dışında bir şey yok.
aynen iki yüz yirmi iki kilometre falan gösteriyor. Ee, o konuda hani yakıt konusunda yeterli seviyede, çok üzecek bir araç değil ama çok da hani, e, kokluyor, şey yapıyor diyeceğimiz bir araç da değil. Onu da belirtelim. Yakıt da bu şekilde. Abi ilk başta direksiyondan bahsedeyim. Ee, durduğum yerde falan hani şey de biraz sert geldi bana direksiyon. Ya benim araçtan sonra gerçi sert geliyor. Benim de City fonksiyonu var ya, aşırı yumuşak benim direksiyonum gerçi ama, e, biraz sert geldi. Çok hafif bir direksiyon değil, onu söyleyebilirim. Ama yönlendirmesi falan güzel. Hatta şöyle bir sağım solum boş mu? Direksiyon tepkileri falan güzel abi. Ve yani seksen doksan kilometre hızla yapıyoruz bu hareketi de. Gayet yeterli. Yol tutuşu hakkında da güzel yani bu araç. Onu söyleyebilirim abi. Çok kötü yol tutmuyor. İyi yol tutuyor. Ki zaten, e, amortisörler sert dediğim gibi yol tutması beklenir bu araçtan. E, yüksek kilometrelerde falan güven verir. Ya şu geçtiğimiz alan mesela yan, yanal rüzgarların çok olduğu bir alan. E, hani araçta bir, bir etki görmedim ben. Gerçi hızlanırken birazdan daha iyi anlarız onu. Abi şuradan bir aracın hızlanmasını deneyelim. Şöyle ha, şunu kapatalım, yolu iyice görelim. Bakalım bir altı C R D yüz on beş.
Frenleri de sert değil mi? Çok.
Frenler sert abi ve hani bana hissiz geldi.
Ben de kullandım. Çok sert.
Çok hani tutmuyormuş gibi hissettim.
Bir, bir ayar yapılmış gibi.
Araç özel bir şey olabilir bu ama.
Yo, ayar yapılmış da sertleşmiş gibi duruyor. Yani dozlama var ama acayip de sert bir fren pedalı.
Aynen. Çok sert. Bayağı şöyle bir hani ezmem gerekiyor pedalı benim. Var ama şöyle çok ezmem gerekiyor. Araç özel bir şey olabilir abi. Ondan dolayı pek ona girmedim.
Yoksa başka araçlarda belki değişiktir bu. Evet, şimdi kalkalım. Evet, ikinci vitesteyim. seksen kilometre hıza geldim. Araç dört bin beş yüz civarında vites atıyorum ben şu anda. yüz kilometreye geldim zaten. Dördüncü vitesteyim. Basıyorum şu anda. Araç ben gitmem demiyor. Gayet soluklu bir şekilde gidiyor. Ciğeri sağlam bu araç. Ee, şu anda mesela yüz kırk kilometre civarındayım. Ee, şeyi hissediyorum ama yan rüzgarlardan etkilendiğini şu anda hissediyorum abi.
He.
Yani direksiyonu bırakırsam sanki beni atacakmış gibi bir hissi var. O, o güven vermedi. Hani araca özel bir şey olabilir ama şu anda yüksek kilometre hızlarda yüz kırk yüz elli civarında o hissi aldım. Gerçi yan taraf, hani yanlar, yanları açık bir alandayız. Ee, yanar rüzgarlar çok fazla orada. Çoğu araçta zaten bunu yaşayabiliyoruz. Ama bu araçta onu hissettim yani, bir etkilendiğini, yüksek hızda et-, biraz havaya kalktık sanki gibi oldu böyle. Ya alttan rüzgarları aldı.
Ben öyle bir şey hissetmedim ama sen tabii direksiyondasın mutlaka.
Ya direksiyonda o hissi oldu abi.
Öyle bir şey varsa var.
Ve şey de olabilir. Ben şimdi direksiyona dikkat ettim abi. Aracı özel olabilir. Direksiyon zaten yamuk duruyor.
Yamuk duruyor. Onu ben e, bizim Yiğit'e de söyledim bunu gelirken direksiyon yamuk duruyor diye.
Aha, rot balance'da bir sıkıntı olabilir rot ayarlarında. Aynen, direksiyon zaten şu şekilde duruyor. Belki araca özel bir şey olabilir o da abi.
O da yapılacak onlar. Daha alal, araç e, arkadaşımızın aracı alalı daha bir hafta olmadı. Onlar bakılacak ama şey genel itibariyle bir altı dizel zaten son derece performanslı olan Hyundai'nin bu motoru bu arabada da iki yüz bin kilometre olmasına rağmen e, yani çok bakir demeyelim ama e, ben beklenen performansları verecek nitelikte o anlamda e, diri duruyor. Ama e, tabii yani mesela bu arabada boş paket, dijital klima yok, airbag tek. Yani kokpit çok yumuşak, kapılar yumuşak, arka kapılar da mı yumuşak?
Yumuşak abi.
Arka kapılar da yumuşak, işte bir takım kumaş öğeleri var. Onlar falan yapılmış, güzel. Yani içeride kullanılan malzeme açık renk, tavan yumuşak falan, onlar Cerato'da güzel. Bu hani Honda şeyin e, Kia'nın bu Hyundai mıydı? Kia'dayız değil mi? Hyundai deyip duruyor.
Kia'dayız biz.
Aynı Kia Hyundai aynı zaten de.
Hyundai Kia Car'dayız zaten abi.
Yani, yani Kia'daki bu e, görsel öğeler hiç fena değil. Hani dönemine göre bunu de- değerlendirmek e, icap edecektir. Ona göre de fena değil. Yani sırf sadece zaten performanslı ve yakıt konusunda da ekonomik sayılabilecek performansları ortaya koyması açısından e, değerlendirmek lazım. Öyle de alınan bir araba. E, rüzgar sesi evet şu anda gelmeye başladı.
Rüzgar sesi var abi araç.
Direksiyonu ben, ben de kendim kullandığım anlarda direksiyonu sert olarak algıladım. Frenleri de inanılmaz sert olarak algıladım. Bunlar araca, araca özel, yani Cerato'nun kendisinde böyle bir şey yok. Bu araçta var.
Ne, rot ayarlarında sıkıntı var.
Evet, bir iki ayar yapılmasının ardından bu iş düzene girecektir diye düşünmek lazım. O açılardan güzel. Yani klasik e, bir uzak doğulu Yani çok e, müthiş e, görsel öğeler olmasa da e, güzel yol alabilen, görece ekonomik, geniş, ferah bir araba yapmaya çalışır Uzak Doğulular.
Abi şurada kullanılan malzemeler falan bak şey yok. Trim sesi falan yok. O güzel.
Yok, onlar da yok.
Araçta trim sesi yok.
Yumuşacık ya, şey enteresan yumuşak yani.
Ya motor sesi gerçekten çok azalıyor araç ya. Onu diyeyim yani. Alıyoruz, motor sesi var ama çok rahatsız edici seviyede değil. Sanki dizel makinaymış gibi hissettirmiyor. Benim araçtan mesela iyi yalıtımı. Onu söyleyebilirim. Senin araçtan da iyi mesela motor yalıtımı.
Benim araçtan iyi olan bir araç mı? Nasıl?
Motor yalıtımı.
He.
Motor yalıtımı ya
Ya normalde de olmaz da hani motor yalıtımı da olsa benim araçtan iyi. Benzinli araba gibi.
dizel değil de benzin araç gibi ses var ya araçta.
Benzinli araba gibi ses veriyor. Güzel.
Yani ses güzel.
İzolatör var mıydı kaputta, baktın mı?
Ee, abi o çekimleri sen yapmıştın ama kaputta.
Onu yapmamışız ya.
Onu unuttuk, unutmuş olabiliriz. Çekeriz. Onu da <laughs> çekeriz. Abi yan aynalardan bahsedeyim. Yan aynalar küçük. Onu belirteyim. Ee, eni de yok fazla ama hani en yeterli seviyede, yükseklik alçaklık biraz şey kısıtlı. Arkayı tam görmek istesem aşağı kısmı göremiyorum. Üst kısmı görsem göğü gösteriyor ama yeri göstermiyor. Öyle bir sıkıntısı var. Aynalar çok büyük değil. Orta ayna yeterli seviyede ama arka camın tamamını maalesef göstermiyor. Birazcık küçük kalmış. Onu söyleyebilirim. Ama görüş alanlarıyla ilgili çok sıkıntı yaşamıyorsun. Hani öyle problem değil.
Tavan, tavan yüksekliği falan çok güzel ya. Ben buradan koca bir karıştan daha e, yüksek bir tavan var.
Yükseklik güzel abi araçta.
O koltuklar e, minder sertliği e, güzel ama ya, baldır desteği çok az.
Baldır desteği
Bir de e, yanal desteklerde maalesef iyi değil.
aynen aynen.
Ama hani çok yorar mı uzun süreli yolculuklarda, onu denemek lazım ama bir sertlikleri güzel, onu söylemek lazım.
Şu şekilde.
Onun dışında koltukla ilgili çok olumlu e, söylenecek bir şey yok. İşte renkleri renkleri güzel, üzerindeki desenler güzel falan filan ama şey değil yani, acayip e, böyle yanal destekleri olan bir koltuk olarak algılamadım onu.
Abi aracın artılarından eksilerinden kısaca bahsedersek e, sürüşü hani adaptasyonu falan güzel. E, hemen araca alıştım zaten. E, hani araca özel özgü şeyler olabileceğini düşündüğümüz işte direksiyon sertliğidir, frendir, onları zaten es geçeceğim. O eksi olarak saymayacağım onları. Çünkü başka araçlarda farklı olabilir. E, eksi olarak sadece söyleyebileceğim abi benim e, bagaj hacmi çok büyük değil. Onu söyleyebilirim. Gerçi araba çok büyük bir araç değil ama e, çok hani e, fazla bir bagaj hacmi var diyemem araca. E, iç, iç yaşam alanı da yeterli seviyede. Onu söyleyebiliriz. Bu koltukların ben minder kısmını beğenmedim. Onlar kısa. Baldır desteği biraz az. Eksi olarak onu sayabilirim.
Ya aracın tasarımı zaten kült bir tasarım abi. Böyle köşeli bir tasarım. Çok fazla e, hani göze hitap eden, şurası şöyle estetik olmuş diyebileceğim bir yeri pek görmedim ben. Ama e, yeterli seviyede. Çok da hani çirkin bir araç demiyorum. Onu da yanlış anlaşılmasın. Göze çok hitap etmeyen bir araç, onu diyebilirim. Ama e, yine de güzel bir araç.
Şurada bir torba yeri var.
Orada da bir torba yeri koymuşlar değil mi abi?
O da düzgün duruyor ya.
Sağda solda öyle ufak tefek detaylar koymuşlar yani, güzel.
Duruyor orada. Ha.
Ee, ben şeyi beğenmedim araçta. Eksi olarak yol bilgisayarı, hani ne bileyim hiçbir şey gösterem-, gö-, göremedik biz. Biz mi göremedik anlamadım ama bir iki üç tane özellik var.
Çok az, evet. iki üç tane, iki üç tane, iki üç tane veri var. Yok zaten trip orada ondan yapılıyor ama yok, iki üç tane veri var.
Başka da bir şey yok.
Onun dışında çok detaylı bir ekran değil o.
Onu
O kadar o.
aynen abi, eksi olarak onu sayabilirim. Tamam, boş paket ama arka camları yine manuel olmasını isterdim. Onu söyleyebilirim. Torpidomuz biraz küçük. Eksi olarak onu söyleyebilirim. Başka da söyleyebilecek bir şey yok araçta. Onu diyeyim abi. Ee, artıları zaten işte yakıtı ideal seviyede. Ee, motoru çok ses, hani çok fazla rahatsız eden bir ses yok motorun. Dizel gibi böyle traktör gibi bir sesi yok. Güzel bir ses yani, rahatsız edici bir ses değil. Ee, yeterli seviyeden bir ara, aileye e, hitap edebilecek bir araç. Onu söyleyebiliriz. Tekrardan şeyi de söyleyelim abi. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. İki tane Instagram adresimiz var. Bir tanesi dosta gider on dört. Bir tanesi de dosta gider nokta on dörttü yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
E, ikisinden de bize ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmından da ayrıca hani eksik kaldığımız bir şey varsa veya eklemeniz gerek-, gerektiğini düşündüğünüz bir şey varsa yorumlar kısmından da bize yazabilirsiniz. Ee, senin söyleyeceğin bir şey var mı abi araçla ilgili?
Yok, ben e, cuma e, pazar gününden tüm e, Türkiye'ye, tüm gezegene e, çok selam ediyorum. E, Hyundai, e, Kia, la bunları hep karıştırıyoruz artık.
<laughs> Kia Cerato abi.
Kia Cerato'nun, bu Kia'nın e, C segmentteki temsilcisini iki bin sekiz yılına göre değerlendirdiğimiz zaman, evet, yani insan bir takım e, daha e, konforla ilgili öğeler olsun isterdi ama onlar yok ama onun dışında motoru çok e, son derece hala e, güzel çalışan, e, gerekli performansı vermek konusunda son derece e, istekli bir motor olarak algıladığım bir araba. E, aileyle bilinecek bir araba. İşte buradaki plastik malzemeler e, son derece sağlam kalmış. Hala e, doku-, dokunmaları ve yapmaları gereken işlevleri son derece efektif şekilde yerine getirebilir gibi gözüken şeyler. Onlar da bir eskime olmamış. Güzel. Yani tabii yaşından kaynaklı, e, freninde, işte direksiyonunda ya da arabanın balansıyla ilgili bir takım sıkıntılar olmuştur ama onlar tabii ki yapılacak olan müdahalelerin ardından e, düzelecektir. Öyle algıladım. Pazar günü ilk aracı e, Kia Cerato'dan hepinize görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videolarla inşallah karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.